üç beş bin kişilik cemaatin olduğu yerde şu caminin kapısında simit satacağım. Şu caminin kapısında limon satacağım. Ama kürsüden din satmayacağım. Siz peşimde namaz kılanlar diyeceksiniz ki Hüseyin Hoca ne güzel o kadar maaş alıyordun. Evin orada, camin orada. Zorun neydi? Biraz dursaydın de şu caminin kapılarında limon satmaya mecbur kalmasaydın. Bak şimdi sürünürsün diyeceksiniz. Deseniz de satmayacağım Allah'ın dinini. Namusumu satmayacağım. Limon satacağım, simit satacağım, vesaire satacağım, şerefimle, izzetimle yaşayacağım. Çöplükten ekmek kazanacağım ama bu Kur'an-ı Kerim'i ekmek kapısı yapmayacağım. Hani nerede sahip? Niye? Aynı dediğim de oldu biliyor musunuz? Aynı dediğim oldu. Bana de ki görevini yapmadın. Bana de ki yanlış konuştun. Bana de ki buradan bir çıkar elde ettin. Bana de ki bir yanlışın var, bir soysuzluğun var de tamam. Yok haklısın ama, haklısın ama. Ben görmedim, ben duymadım, ben işitmedim. Bak kardeşlerim, hakikate sahip çıkmazsanız, hakka sahip çıkmazsanız, bak ben bugün varım, ben inan yarın ölecekmişim gibi konuşuyorum. Kendimden geçtim. Yeni nesle üzülüyorum. Hakikate sahip çıkmazsanız kötü adamlar çoğalacak. Uyandıran imama sahip çıkmazsanız uyuyanlar ve uyutanlar çoğalacak. Cesur adamların yanında olmaz, ölümüne koşmazsanız korkaklar, ötlekler öne geçecek. Öyle kardeşim. Hüseyin Hoca yaptı da ne oldu? Ahmet yaptı da ne oldu? Geliyor adam habire sünepe sünepe duruyor. Çocuğuna bana bir bardak su ver, ver diyemeyen adam imama höt diyor. O da tamam diyor abi. Ya şikayet ederse beni ne olur? Ötekiler diyor, diyemiyor.